Gazze'de yaşanan korkunç katliamları uluslararası arenada ne kadar çok dile getirme, getirirsek o kadar iyi bir şey yapmış oluruz. Bunun için de şimdi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un Malta'da düzenlenen bir konferanstaki konuşmasına götüreceğim sizi. Avrupa Konseyi Adalet Bakanları Konferansı'nda konuştu Adalet Bakanı ve Gazze'ye yönelik saldırıları kınadı. Gazze'de yaşanan soykırım uluslararası hukuku etkisiz kılıyor, güveni sarsıyor dedi. Bunu Batı'da söylüyor olmasının anlamı büyük.
Her zaman adaletin, hakkın ve hakikatin yanında olmaya devam edeceğiz.
Avrupa'dan Gazze'de yaşanan soykırım için seslendi, insanlık ölüyor dedi.
Tüm dünyanın gözleri önünde Gazze'de bir insanlık dramı yaşanmaktadır.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç Malta'daydı. Avrupa Konseyi Adalet Bakanları Konferansı'nda konuştu. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarına bir kez daha tepki gösterdi.
Kadınların, çocukların bombalar altında hayatlarını kaybettiği, temel yaşam haklarının yok sayıldığı bir soykırım işlenmektedir. Son iki yılda altmış beş binden fazla masum insanın öldürüldüğü bir ortamda insan haklarından bahsetmek, çocuk haklarından konuşmak, kadın haklarına vurgu yapmak, basın özgürlüğünü ele almak mümkün olabilir mi?
Tunç, uluslararası hukuk sistemini eleştirdi, tüm dünyaya çağrı yaptı.
Gazze'de yaşanan katliamlar ve soykırım uluslararası kurumları etkisiz kılmakta, hukukun işlevsiz kaldığını gözler önüne sermekte, bu durum uluslararası hukuka olan güveni de maalesef sarsmaktadır. Bu hukuksuzluğa engel olmalıyız.
Gazze'de yaşanan soykırıma karşı Türkiye'nin duruşunu bir kez daha hatırlattı Tunç. Adaletin, hakkın ve hakikatin yanında olmaya devam edeceğiz dedi.
Filistin halkının meşru haklarının korunması, uluslararası hukukun, bölgesel barışın, insanlığın temel gereğidir.